yirmi dört Ocak kararlarından sonra ülkemizde tarımda makas değişikliğine gidildi ve o süreçten sonra taban fiyat ve desteklemelerle ilgili uygulamalardan vazgeçildi. Bunlar çiftçi için önemli kayıplar oldu. Ülkemizde alım fiyatı uygulanıyor. Alım fiyatı demek taban fiyat demek değil. Toprak Mahsulleri Ofisi fiyat açıklıyor. Açıkladığı fiyatın altında tüccar alıma giriyor. Toprak Mahsulleri Ofisi randevulu sistemle çalışıyor. Çiftçiye ben ne zaman dersem hasatını o zaman getir diyor. Hasatını getirdiği zaman içindeki içerikle ilgili değerlendirmeleri yaptığından dolayı da çiftçi bundan rahatsız oluyor. Ne yapıyor? Tarlaya gelen tüccara ürününü satıyor. Tarlaya gelen tüccar da diyor ki ben Toprak Mahsulleri Ofisi'nin fiyatının altında bir fiyat veririm. Ve çiftçi de bankalara olan borcundan dolayı zorunlu olarak ürününü değerine satamıyor. El ele baş başa bir yıl önce ürettiği ürünü bir yılın sonrasında kredilerini kapatabilmek için tüccarın eline mahkum fiyatta satmak zorunda kalıyor. Çiftçilerin dokuz yüz yetmiş milyar lira bankalara kredi borcu var. Çiftçi sayısı Ç K S iki milyon üç yüz bine düşmüş. Üretimin içindeki çiftçiler hak ettikleri biçimde bir kazanç sağlayamadıkları için ülkemizde çiftçi refahı geriliyor. Çiftçi önemli, besici önemli, üretici önemli. Çünkü stratejik bir alan ve ürün üretilmediği takdirde ülkemizde gelecekte sorunlar yaşanır. Dünyada yedi yüz seksen milyon ton buğday üretiliyor. Bunun iki yüz yirmi milyon tonu farklı ülkelere ithal ediliyor. Türkiye de ithalatçı bir ülke. Türkiye ürettiği buğdaydan yeterlilik göstermediğinden dolayı ithalat yapıyor. Şu anda ülkemizde geçtiğimiz yıllarda yüzde doksan yedilik yeterliliğimiz varken yüzde doksan beşlere doğru düştü. Bu da ülkemizin buğday açığının artacağı demek. Bu nedenle buğday alım fiyatları çiftçinin beklentilerini karşılamalıydı. Çiftçinin beklentisini karşılamayan fiyatlar yüzünden geçtiğimiz yıllarda çiftçi üretimden uzaklaşmaya başladı. Yetkililer bu konuda çiftçilerin beklentilerine uygun fiyatlar belirlemeli, yeniden taban fiyata dönülmeli ve yeniden çiftçiye gübrede, tohumda, yemde sübvanse destekler sağlanmalıdır.